Değerli arkadaşım, Selahaddin Eyyubi'yi biliriz. Çok uzatmayacağım, durumu biliyorsunuz. Selahaddin Eyyubi bir minber görür, bir minber görür. Bakın şurası bir minber. Olayın başladığı yer burası değil ama ortasından anlatmaya başlıyorum. Selahaddin Eyyubi minberi görür, taht diyelim yani. Der ki 7 yaşında ben bunu Kudüs'e götüren bir insan olmak istiyorum diye büyük çapta, çapı büyük olan bir hayal ve hedef oluşturur. Yıllar sonra nasip olur, Selahaddin Eyyubi komutan olur, Kudüs fatihidir, Kudüs'ü fetheder ve gerçekten yıllar önce ben bu minberi Kudüs'e götüreceğim der ve gerçekleştirir Allah'ın izniyle. Hikayenin tabi başladığı yer burası değil. Öncesine gidelim. Bu minberi kim koydu buraya? Bir marangoz koydu. Marangoz dedi ki, hikaye buradan başlıyor. Ben marangozum. Elimden sadece bu minberi yapmak geliyor. İnşallah birisi de çıkar bu minberi Kudüs'e götürür. Bir komutan gelir bu minberi Kudüs'e götürür dedi. Bakın burada çok ilginç bir ayrıntı var. Şimdi Selahaddin Eyyubi olmanız yetmiyor. Aynı bakış açısında, aynı minvalde, aynı çapın büyüklüğünde bir hedefi olan başka bir marangozun da olması gerekiyor. Çünkü gündemde o zaman da gündem şuydu. Filistin kurtulsun, Filistin fethedilsin, Filistin'e gidelim, Filistin'e girelim, Filistin'i kurtaralım. O gün kasap da öyle düşünüyordu, manav da öyle düşünüyordu, demirci de böyle düşünüyordu, çocuk da böyle düşünüyordu, yaşlı da böyle düşünüyordu. Demek ki kazanmak bir ekip işi. Demek ki bir takım lazım. Demek ki bir ekip olmak lazım. Demek ki bir çevre edinmem lazım. Bu çevrenin de benimle çapının büyüklüğü aynı hedefe sahip bakış açısında olan insanların olması lazım. Yani benim bir marangoza da ihtiyacım var. Bana destek veren, bana gelip o minberi koyup benim elimden bu geliyor, ben de inanıyorum ki sen de bunu alıp oraya götüreceksin diyebilecek, bana inanç veren, cesaret veren ve benim bakış açım gibi bakan bir marangoza, bir arkadaşa, bir desteğe, bir ayağa, bir göze, bir kola, bir dirseğe ihtiyacım var. Ben başkasının bir marangozuyumdur, o Selahaddin Eyyubi gibidir. Ben Selahaddin Eyyubi gibiyim, o benim marangozumdur. Yani birbirimize aynı hayaller, aynı çapta hedefler, aynı büyük hayaller koyan insanlar ancak birbirine destek verebilir. Uyum dediğimiz şey var ya, işte tam da burada gerçek oluyor. Sizin hedefiniz ilk 1000'e girmektir. Arkadaşınızın hedefi 300 bindir. 300 binde olan bir arkadaşın ilk binde olmak isteyen birine destek vermesi çok da söz konusu olmayabilir. İstisna olabilir ama gerçekçi de konuşmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, şu bir gerçek. Aynı bakış açısına, aynı büyük hayali olan, aynı çapı büyük hedefi olan insanlar ancak birbirine yardım edebilir. Çünkü ancak onların yemesi, içmesi, uykusu, çalışması, günü nasıl geçirmeleri aynıdır, benzerdir. Çünkü aynı büyük hedeflere sahiplerdir ve ancak birbirlerine destek verirler. Nasıl bir çevre edinmek istiyorsanız önce bir hayalinize bakacaksınız. Sonra dönüp bir çevrenize, arkadaşınıza tutuyor mu? Aynı yerden bakıyor muyuz? O zaman devam edin. Bakın bakalım sonuç nasıl da zaferle sonuçlanacak. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.